Efendim bazı marketlerde etiket fırsatçılığı her geçen gün devam ediyor. Öyle ki ürün aynı, marka aynı ama fiyatlar bambaşka. Ekibimiz de bugün rafları inceledi. Tüketiciyi kızdıran o etiketleri görüntüledi.
Alışveriş yaparken etiketlere bakıyor musunuz?
Evet, bakıyoruz. Her geldiğimizde farklı bir etiketle karşılaşıyoruz.
Market market fiyatlara bakıyoruz, değişiyor. 10 lira 20 lira geçti mi 80 lira 100 lira bile fiyat farkları çıkıyor. Bu da tüketici bayağı zorluyor.
Hem zorluyor hem de kızdırıyor. Çünkü kimi daha ucuz, kimi daha pahalı da olsa ürünler birebir aynıydı.
Bir meyve suyu alıyorsun, bir yerde 50 lira, bir yerde 60 lira. Gidiyorsun bakkalda 70 lira.
Tüketicinin en büyük şikayeti marketlerdeki aynı ürünler arasında oluşan fiyat farkları. Bizler de bugün aynı bölgede olan marketleri gezdik, fiyat araştırması yaptık ve bakalım nelerle karşılaştık.
Bir şey aldığım zaman en az 2-3 market gezerim. Fiyatları hangisi uygunsa onu alırım.
Biraz önce girdiğimiz markette 1 kiloluk toz çay 289 lirayken burada ise 255 lira.
Herkes kendi kafasına göre yapıyor işte. Halk da mağdur kalıyor.
Aynı ürünün olduğu farklı bir markete geldik şimdi. Bir önceki markette 2 litrelik sıvı yağ 258 lira 95 kuruşken işte burada aynı ürün 290 liraya satılıyor. Yani aradaki fiyat farkı 31 lira.
Sıvı yağlarda oluyor, diğer şeylerde oluyor. Bayağı fark var yani.
Herkesin bolca tükettiği kahvelerde de durum farklı değildi.
Fiyat farkı her gittiğimiz markette artıyordu diyebilirim. 200 gram granül kahve burada 569 lira 90 kuruşken bir diğer markette ise 499 lira 95 kuruştu.
Başka bir markete gidiyorsun, öbür markete geliyorsun, fiyatlar birbirini tutmuyor.
Market market gezdiğiniz oldu mu?
Bazen çok oluyor.
Etiketlerdeki tutarsızlıklara karşı tüketicinin talebi denetimlerin artması.
Bir takipsizlik var.
Tabii ki denetim lazım. Denetim yok.